Kızım, ben şu minibüse bakayım hemen, sen de etrafa bak.
Tamam.
Hadi.
Ne oluyor?
Pardon.
Hayırdır inşallah. Ne oluyor abi?
Recep, benim hanım evde yok da biliyorsun rahatsız. Sen gördün mü?
Görmedim abi. Ama meraklanmayın, köydedir. Nereye gidecek ki Nurcan yenge?
Hasta be Recep, gittiği yeri bilmiyor ki. Sen görürsen minibüse falan binerse haber ver, tamam mı?
Tamam abi, sen merak etme.
Ne olmuş Recep?
Nurcan yenge kayıpmış. Aklı da pek yerinde değilmiş ya.
Hay Allah ya. Yazık kadına. Çok üzüldüm bak şimdi.
Ben de çok üzüldüm Elif ya. Dur. Hey ahali, meseleyi duydunuz. Nurcan Hanım'ı gören, duyan, işiten olursa hemen haber versin, tamam mı?
Yaparız, yaparız, yaparız. Köylümüzden bakarız.
Sağ ol amca.
Duru, ne güzel bir sürpriz.
Ya çok kötüyüm. Ya seni aradım ama açmadın tabii.
E, telefonum şarjdaydı. Ne oldu?
Annem kayıp. Sen gördün mü diyecektim.
Nurcan Hanım mı kayboldu?
Evet. Ya sabah bir kalktık ortada yok. Kaçmış herhalde. Ya zaten hiç iyi değil biliyorsun. Başına bir şey gelecek de çok korkuyorum.
Korkma canım. Bulunur. Burası zaten küçük bir yer. Merak etme.
Selamun kavlen. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha? Güpegündüz ortalık yerde. Beni de delirtip rahatlayacak mısınız?
Ya baba vallahi bir şey yok.
Nurcan Hanım'ın durumu anlattı. Çok üzgündü. Moral vermek için tuttum eline. Tamamen insani bir tepki.
Sana ne? Sana mı kaldı? Seninki insani de benimki hayvani bir tepki mi? Sen niye hala buradasın? Niye gitmiyorsun sen ha? Niye, niye?
Ee, şey aslında ben...
Sen geç bakayım içeriye. Geç! Gir içeriye. Bana bak. Başımda bu kadar bela varken bir de seninle uğraşamam ben. Şimdi topla çantanı, defol bu köyden.
Ama Mustafa Ali Bey, ben Duru'yu çok seviyorum.
Bak, zaten bütün heyheylerim üstümde. Hiç tarzım olmamasına rağmen bir tane çakarım, görürsün sevmeyi. Babasıyım ulan ben onun, şuursuz. Seviyorsan kızı alırsın babanı, gelirsin istersin. Verirsek alır gidersin. Vermezsek arkana baka baka gidersin. Şimdi olduğu gibi.
Ama ben yıllardır Türkiye'de babamı arıyorum ve bulamıyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. Babamı nasıl geleceğim?
Daha iyi ya işte. Bulamazsan gelemezsin. Ben de kızımı vermeye meraklı değilim zaten. İşime gelir. Hadi toplan, hadi, hadi, hadi.
Ben seni arayacağım Duru. Merak etme. Bu ayrılık uzun sürmeyecek.
Tamam. Sen de dikkat et kendine. Beni sakın merak etme.
Hadi bin git şuna, uzattıkça uzattınız yeter.
Siz de hoşça kalın Mustafa Ali Bey.
Allah'ım zorla gel ayı ye beni diyor ya.
Estağfurullah.
Ya gitsene yapışık. Sallama şunu. Bari bir tas alıp su dök arkasından da herkes görsün Duru.
Ben su olarak gözyaşı döküyorum zaten baba. Ya sen benim canımı ne kadar yaktın biliyor musun?
Duru, kızım, annen kayıp. Benim içimde ona yanıyor. Hadi şimdi dağılalım da anneni arayalım. Hadi yavrum.
Eşek senin ağzınla fırın mı yapayım? Fırınlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Hayt be! Eşek senin burnunla çeşmemi yapayım. Çeşmeli dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Eşek senin kuyruğunla kamçımı yapayım.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapacağım ya? Nurcan'ı arıyorum işte.
Sağ ol ya. Ne güzel böyle türkü çığıra çığıra arıyorsun. Oh ne ala memleket.
Bir dakika. Sen bana el, elin eşeğini türkü çığırarak ararmış. Onu mu demek istiyorsun acaba?
Ben öyle demiyorum da sen öyle diyerek şu anda Nurcan'a eşek diyorsun ama oğlum.
La ilahe illallah! Senin ağzını burnunu yırtarım ha! Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Nurcan eşek oluyorsa Ben de el mi oluyorum? Şimdi de bana el mi diyorsun?
Ya ne alakası var lafı şimdi nasıl getirdin sen buraya?
Lafın gelişi öyle. El elin eşeği diye devam ediyor. Beni dellendiriyorsun. Sen bana baya baya el muamelesi yapıyorsun. Benden günah gitti arkadaş.
İmdat! Adam yaralıyorlar!
Aa, abimler birbirine girmiş.
Koş, koş, koş Nuriye, koş! Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Sen abi aşkına dur. Abi dur ya. Sayın Allah aşkına.
Terbiyesiz.
Abi sokak ortasında olacak şey mi bu?
Sen zaten hep Mustafa Ali abini tut.
Nuriye, gel buraya, gel. Tamam, seni tuttum oldu mu?
Üf, kıymeti mi kaldı? Tuttuğu takımı değiştirir gibi taraf değiştiren dönek damat.
Ya siz niye girdiniz birbirinize? Ha?
Şimdi de bana el muamelesi yapıyor.
Aa, yok artık.
Doğru. Sen bizim elimizsin, ayağımızsın, başımızsın. Baş nereye giderse gövde oraya gider.
Gördüm. Göz kırptın, göz kırptın.
Kırpmadım, kırpmadım, göz kırpmadım. Heyecandan gözüm seyirdi, stresten.
Ay yeter Halil. Bak eğer babam duyarsa çok kızar. Hadi barışın. Hadi, hadi.
Hadi.
Tamam ya, tamam ben abarttım. Hadi uzatmayalım. Nurcan kayıp zaten. Hadi abi.
Vallahi mı? Ha şöyle işte ya. Böyle gel canımı ye. Mustafa Ali, ya el neymiş? El bu. Ben senin abinim. Döverim de severim de oğlum. Hadi gel beraber arayalım. Hadi bu arada Nuriye gı, siz ayrı arayın. Bu damadın gözü seyiriyor. Benim sinirlerimi bozuyor durduk yere. Hadi.
Nurcan!
Bu da bana saracak yer arıyor ha.
Hadi Halil. Ya sen abimi tanımıyor musun? Yapar eder sonra pişman olur. Halil hadi. Nurcan yenge!
Yenge!
Nurcan yenge!
Nurcan yenge!